Selamünaleyküm. Herkese merhabalar. Bugün sizlere böyle fresh bir limonata, çilekli limonata tarifiyle geldim. Hem doğal, hem lezzetli, hem de pratik. İlk olarak şöyle 3 adet limonumuz var. Kabuklarıyla birlikte rondonun içerisine koyuyoruz. Bu limonları Kıbrıs'tan abim getirdi. Kendi bahçesinden. Dolayısıyla herhangi bir tarım ilacı kullanılmadığını bildiğim için kabuklarını ekstra karbonatlı suda bekletmedim. Ancak çilekler öyle olmadığı için çilekleri yaklaşık bir 20 dakika kadar karbonatlı suda bekledim ki tarımda kullanılan bu zirai ilaçlar, böcek ilacı olur, farklı bir ilaç olur. Bunları arındırabildiğim kadar arındırmak istedim. Şimdi bu suyu döküp tekrar bir baş yıkayıp içerisine koyacağım. Daha sonra şöyle başlarını kestiğimiz çileklerimizi de rondonun içerisine koyuyoruz. Bu arada kesinlikle acılık olmuyor. Onu söyleyeyim. Hani limonu kabuklarıyla birlikte atmak herhangi bir dezavantaj doğurmuyor. Ve şöyle içerisine de şurada bir tane kalmış. Şunu alayım. İçerisine 1 litre içme suyu koyuyoruz. Ve daha sonra içerisine şöyle 150 gram kadar doğal balımız var. Tatlandırıcı olarak şeker değil doğal bal kullanıyoruz. Bunu da yukarıdan akıtacağım ve tekrardan çekmeye devam edeceğim.
Çilek ve limonları çektikten sonra süzgeç yardımıyla bir güzel süzüyoruz.
Benim rondomun haznesi 1 litreyi almadığı için geriye kalan su miktarını şimdi ekliyorum.
Suyu ilave ettikten sonra şöyle bir kere karıştırıp artık servise hazır hale getirmiş oluyoruz. Bu arada gerçekten ne kadar abartsam o kadar az gelir bu içeceğe. O kadar lezzetli bir içecek oldu. Hem rahatlatıyor hem insanı böyle enerji veriyor hem fresh bir tadı var. Aynı zamanda kızçemin de burada gördüğünüz gibi bana katkıları mevcut. Yardım ediyor. Burayı da silmek istemedim. Böyle hoş bir anı kalsın istedim. İçeceğe dönecek olursak 20 adet çilek kullandım. Buzdolabında 5 ila 7 gün arasında muhafaza edebilirsiniz. Posasını da kesinlikle atmayın. Onu da değerlendirin. 1 su bardağı şeker ve 1 su bardağı su şeklinde ocakta kaynattığınız zaman güzel bir püre gibi oluyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.